Herkese selam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tasarımın konusu yok ama sizler için telefondan resimdeki yazı tipini nasıl bulursunuz onu göstereceğim. Bunun için Chrome açmanız lazım. Çünkü bir web siteden bulacağız. Şimdi buraya MyFont yazıyoruz. Ben buraya yazmıştım. Ve buraya tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Şimdi buradan bir resim seçelim. Böyle yazılı olan bir resim. O resimdeki yazı tipini bulmaya çalıştım. Şu an web site yazıların yerlerini tarıyor ve belirliyor. Evet, belirledi. Şimdi bakalım bu yazı tipini bulabilecek mi bu web site? Evet, buldu. Yani tam adını bulamasa bile ben bunu kendim yazdım. Tam adını bulamasa bile benzerini buldu. Gördüğünüz gibi. Tıpatıp benzeri. Bunu e, kopyalayarak font sitelerinde bulabilirsiniz. E, başka bir yazı tipi daha seçelim. Bunu geç. Şuradan örnek bir yazı tipi var mı? Resim yazalım. Maskot yazan yere bakalım. Bunu belirleyebilecek mi? Şöyle. Kendimiz seçelim en iyisi. Evet, bunu şimdi bir taratalım bakalım bulabilecek mi? Bazen bulamayabiliyor çünkü bu web site kendi veri tabanındaki yazı tiplerini tarıyor. Bazen de buluyor. Evet, gördüğünüz gibi birçok benzerini buldu. Hatta şu bayağı bir benziyor. Bak, şu bayağı bir benziyor. Burada gördüğünüz gibi benzerleri burada var. Hangisi daha çok benziyorsa onu kullanabilirsiniz dostlarım. Gördüğünüz gibi bu web, bu web site böyle çalışmaktadır. Ee, yani telefondan ancak bu kadarını yapabiliyorsunuz. Hani bilgisayarda daha profesyonel programlar var tabi. Orada bulursanız daha tam adını ve tam net bir şekilde bulabilirsiniz. Ee, telefondan ancak bu şekilde dediğim gibi Gene de e, işinizi yarayacağınızı düşünüyorum. Hani gördüğünüz gibi benzerleri bayağı bir benzer. Hatta şu bayağı bir benzeri oldu. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Fark etmez.